Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız diyeceğim ama iyi olmaya çalışıyorum diyenlerin sayısı bu ara çokça fazla. Biz de öyleyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Soruyorlar nasılsın diye, ben de diyorum Türkiye gibiyim. Arkadaşlar bugün WhatsApp'ı konuşacağız. WhatsApp sizin bilgilerinizi diğer şirketlerim için de kullanmak istiyorum dedi, kıyamet koptu. Daha önce son tarih olarak 8 Şubat tarihi duyurulmuştu. Fakat gelen tepkilerin ardından bu süre 15 Mayıs'a kadar uzatılmıştı. 15 Mayıs'ta geldi geçti. Şimdi yeni bir süreç başladı. WhatsApp'ı kullanmak isteyenler zorunlu olan bu güncellemeyi kabul etmezlerse WhatsApp'ın bazı özelliklerini kullanamayacaklar. Bir süre sonra da hiç kullanamayacak. Ama durun, hemen üzülmeyin. WhatsApp bir müjde verdi. Birazdan ona değineceğim. WhatsApp'ın bu dayatmasından sonra, dayatmayı özellikle söylüyorum, dayatmasından sonra en karlı çıkan Telegram oldu. Bip ve Signal de peşinden geldi. Milyonlarca insan WhatsApp'ı silip bu uygulamalara geçti. Bana sorarsanız eğer bu uygulamalar içinde güvenilir olan hangisi? Derim ki hiçbirisi. Telegram Rusların ve uçtan uca şifrelemesi sıkıntılı. Bip Türkiye'nin ama benzer sorunlar var Bip'te de. Signal bunların içerisinde hani kesin güvenilir demeyelim ama en azından en güvenilir diyebiliriz şu durumda. İşi bilenlerin, profesyonellerin aktardığı bilgiye göre söylüyorum. Uçtan uca şifreleme noktasında başarılı. Signal'in sahibi olan vakıf da hiçbir surette bilgi paylaşımı yapmıyor. Baskıları da boyun eğmiyor. Amerika dahil birçok devlet adamının Signal kullandığını biliyoruz. Amerika'da Signal diye okuyorlar, söylüyorlar. Biz Signal diyoruz. Herhalde bizim kolayımıza gelen bu oldu. Herkes Signal diye söylüyor. Gelecekte ne olur orasını bilmiyorum. Bu bir muamma arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Şimdilik en güvenilir Signal gibi görünüyor. Bunu da ilave etmiş olalım. Ama burada dikkat çeken bir detay var. Şimdi sevgili dostum Hakkı Alkan kendi kanalında paylaşmış, iyi de yakalamış. Bu konularda gerçekten tecrübeli bir isim. Teknoloji deyince aklıma gelen ilk isimdir Hakkı. WhatsApp'ın Türkiye ekibinden bu güncellemeyle ilgili bir açıklama henüz gelmedi arkadaşlar. Altını çiziyorum, Türkiye ekibinden. Sık sorulan sorular kısmı var. Orada bu konuda açıklama var ama Türkçe değil. WhatsApp neden bunu yapıyor? Anlamak da mümkün değil. İnsan kendisini aşağılanmış hissediyor açıkçası. Bir güncellemeyi sen dikte ediyorsun kullanıcıları ama o kullanıcıların hem anladığı dilden değil hem de resmi olarak izah getirmiyorsun. Tuhaf bir durum söz konusu burada. İçinizde onay verenler var mı diyeceğim ama muhakkak çok sayıda insan onay verdi şu anda. Yorum kısmında ifade ederseniz sevinirim.
Ben onay verdim mi? Söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim. Lütfen biraz sabır, biraz dinleyin. Anlatacağım, söyleyeceğim çok şey var. Bunlar önemli şeyler. WhatsApp sözleşmesi bildirimi yakında sürekli ekranınıza gelecek. Şu an gelmeye de başladı galiba. Onaylamayanların uygulama özellikleri kısıtlanacak. Bu kısıtlama dahilinde sohbet listesine erişilemeyecek. Ancak gelen telefon ve görüntülü aramalar cevaplanabilecek. Aynı zamanda bildirimler açık olduğu takdirde gelen mesajlara yanıt verebileceksiniz ve cevapsız çağrılara geri dönebileceksiniz. Ama bu bir süreliğine. Sonra ne mi olacak? Birkaç hafta sonunda ise mesaj, görüntülü ve sesli arama özellikleri tamamen kapatılacak. Yani mesaj atabileceksiniz mi? Hayır. Görüntülü ya da sesli arayabilecek misiniz? Hayır. Bu özellikler tamamen size kapanacak. Şimdi güzel haberi vereyim size. WhatsApp sözleşmesine onay vermediğiniz takdirde uygulamayı kullanamayacaksınız. Evet. Kullanamayacak olsanız da hesabınız silinmeyecek. Bunu bir müjde olarak veriyor Facebook, bize duyuruyor WhatsApp. Artık buna ne kadar güzel haber, ne kadar müjde denirse tabii. Bu arada geçen gün fark ettim, ilginç bir detay. Apple çok acayip bir şey yaptı. Apple telefonlar kullanıcılarına şöyle bir soru soruyor. Bu uygulamanın sizi takip etmesini ister misiniz? WhatsApp sözleşmesini onaylasanız bile bu uyarı mesajına hayır derseniz WhatsApp sizden veri çekemeyecek. Bu müthiş bir şey, bakın bunun altını çiziyorum. Hayır derseniz sözleşmeyi onaylamış dahi olsanız WhatsApp sizden veri çekemeyecek. Android telefonlarda böyle bir şey yok ama böyle bir uyarı sisteminin de Android telefonlarda da, Android uygulamalarda da, daha doğrusu Android işletim sisteminde de olması aslında çok iyi olur bana göre. Gelelim ben onay verdim mi kısmına. Evet. İş görüşmelerim için genel tercih olduğu için onay verdim arkadaşlar. Vermesem de zaten başka türlü alıyorlar alacaklarını. Bakın buradan sonrası çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Basit bir örnek vereceğim size. Basit bir örnek. Bunların hepsini Google'da yapıyor. Google hem bilgisayarlarımız hem de telefonlarımız üzerinden en mahrem bilgilerimize erişebiliyor arkadaşlar. İstediği takdirde yasa dışı da olsa istediği bilgileri bizden alabiliyor, alabilir. Siz sanıyor musunuz? Sözleşmeyi onaylamadım, daha da bana bir şey olmaz. Arkadaşlar, ekranınız Microsoft ise Microsoft'ta birileri ekranınızı istediği takdirde, dilediği takdirde televizyon izler gibi izleyebilir. Yani siz birileriyle yazışırken ya da kimse görmesin dediğiniz sitelere girerken başka birisi ekranınızı sizinle birlikte izleyebilir. İzliyor demiyorum. Bakın bu itham olur. Ama izlemek istediği takdirde önünde yasalar dışında hiçbir engel yok. Kameranızı açıp evinizi izleyebilirler. Mikrofonunuzu açıp sesi dinleyebilirler. Bu zor değil.
Daha öte geçiyorum. Telefonunuzda bir sürü uygulama var. Bu uygulamaların birçoğu yasa dışı izleme yapıyor. Zaman sonra anlaşılıp Play Store'dan, Apple Store'dan kaldırılıyor. Ama bu sürede indirip kullananların düştüğü durumu siz düşünün. Yani Facebook olsun, WhatsApp olsun, bu uygulamalara kadar önce telefonunuza bir bakın. Ne idüğü belirsiz oyunlar, programlar kurulurken fotoğraflarınıza erişim izni istemiyor mu? Kameranıza, mikrofonunuza erişim izni istemiyor mu? Siz de oyunu oynamak ya da programı kullanabilmek için izin vermiyor musunuz? Bu arada bir bilgi notu paylaşayım. Bu söylediklerime teyit olsun. Google, kullanıcılarını gizli mod özelliği açıkken bile izlediği gerekçesiyle dava edildi. Google'ın suçlu bulunması durumunda 5 milyar dolara kadar tazminat ödemesi bekleniyor. Chrome üzerinden kullanıcılarına gizli modda arama yapma imkanı tanıyan şirketin adından da anlaşabileceği üzere gizlilik vaat eden bu alanda bile kullanıcılarını izlemesi mahkemeye taşındı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde açılan davada teknoloji devinin 5 milyar dolar tazminat ödemesi isteniyor. Gizli modla şirketin taahhütünü yerine getirmediğini, kullanıcılarını burada bile izlediğinin altını çizen davacı, Google'daki bir açık nedeniyle bu bilgilerin dışarı sızdığını öne sürüyor. Yani gizli moddayım diye güvenmeyin. Gizlilik diye bir şey yok dijital diktatörye düzeninde arkadaşlar. Demem o ki arkadaşlar, kopartılan yaygara boş. Dijital diktatörye zamanında yaşıyoruz. Bizler de dijital kapitalizmin köleleri olduğumuz kadar dijital diktatöryanın da esiriyiz. Anne babanızdan, karınızdan, kocanızdan sakladığınız birçok veri bu diktatörye tarafından işleniyor. Dahası bu diktatörye bizden değil, içimizden biri değil. Oh be, bizi tanımayan biri diye sevinebilirsiniz. Küresel bir güç. Şunu da belirteyim. Bu gücün sizin mahreminizle de işi yok. Bakın burası da önemli bence. Hani bunları söyleyince eyvah demeyin. Emin olabilirsiniz. Sizin mahreminizle pek işi yok bu insanların. Rahat olun. Rahat hareket edin. Ama önemli konumlara gelirseniz bir gün, işte bakandır, devlet başkanıdır, bürokrattır, mucittir, bilemiyorum, kritik konumlar vardır ya. Ne bileyim işte. Mühim adam olursanız daha özeti. İşte o zaman olmadık zamanlarda eski defterleri açmak artık hiç de zor değil. Ha, asıl mesele bu da değil bakın. Önceki videolarımda anlattım. Mesele kitleleri yönlendirmek, algı oluşturmak, kitleleri ürün haline getirmek.
Eğilimleri yönetmek arkadaşlar. Bakın bu kavramlar size basit gibi gelebilir ama Z kuşağı dediğimiz çocuklarımız bu kavramların tam içinde, tam göbeğinde büyüyor. Tam göbeğinde büyüyor ve şekilleniyor. Onlar büyüdüğünde siz onları, onlar da sizi hiç anlamayacağız. Anlamayacaksınız, anlaşamayacağız. Kuşak çatışması diye bir kavram vardır. O kavram altın çağını yaşamak üzere desek yanlış olmaz maalesef. Ben çocukken bilgisayarla yeni yeni tanışmaya başlamıştı ülkemiz. Anneler, babalar açılan oyun kafelerde bilgisayar başındaki evlatlarını görünce gurur duymuşlardı. Bilgisayar kullanıyor çocuğum diye. Oysa o gurur duydukları çocukları hiç izlenmemesi gereken, yaşlarına uygun olmayan şeyler izliyor. IRC'de, mIRC'de çapkınlık peşinde saatlerini harcıyor. Sabahtan akşama kadar saatlerce boş boş yazışıp duruyordu. Sonrasında evlatlarını anlayamayan anne babalar, bizi anne babamız hiç anlamıyor diyen evlatlar sardı dört bir yanı. İşte kuşak çatışması denen şey böyle başladı bana göre. Ve şimdi bir kez daha altını çizmek gerekirse altın çağını yaşamak üzere bu kavram. Maalesef. Şimdi bir yandan biz WhatsApp'a kızarken Türkiye'deki yerli uygulamalar için hiç konuşmuyoruz. Yerli uygulamalar da bu tarz verilerin işlenmesi ve kullanılması için izin istemiyor mu sanıyorsunuz? Hatta bu izni gizleyenler de var. Şimdi o markaların isimlerini söylemek istemiyorum, sonra davalık oluruz. Arkadaşlar, yerli ve milli olmak demek bize ait her bilgiye erişebilirsiniz demek değil. Devlet dahi bizimle ilgili her bilgiye anayasal sınırlar içerisinde erişebilir normal şartlarda. Devlet bile diyorum bakın. Mahremimiz var normal şartlarda. Bakın mesela çocuk gelişimi ve eğitimiyle ilgili kelimelerin gücüyle ilgili bir demeç veren bir profesör var. Bir markayla işbirliğine gitti. Bir uygulama geliştirdiler. İsim vermiyorum. Tebrikler yağdı. Fakat bu uygulama bakın neleri depolayacak. Çocuğunuzun adı, yaşı, sizin bilgileriniz, okulunun adı, daha birçok bilgi. Bu uygulamayı kullanmayı kabul ederek bu bilgileri, mahrem bilgileri kullanma iznini de vermiş oluyorsunuz otomatik olarak. Şimdi soruyorum, WhatsApp'ı silen aileler bu veri işleme detaylarını okudu mu acaba? Yani çocuğunuzun akıl oyunlarındaki aldığı başarı puanı, gittiği okul, eşleştirilebilir devletlere ve pazarlama şirketlerine satılabilir durumda. Daha ufacık yaşlarda verileri depolanıyor, satılır hale geliyor.
Çocuğunuzun zeka seviyesi ne durumda? Ekran bağımlılığı ne kadar, ne derece? Hangi reklamlara tıklıyor? Bu uygulamalar sayesinde biliniyor, depolanıyor arkadaşlar. Örneğin YouTube Kids'i bilirsiniz. Bu uygulama seneler oldu açılalı ama Türkiye'ye gelmedi. Daha yeni yeni, seneler sonra. O da sosyal medya yasası sayesinde oldu. Bu zamana kadar çocuğunuzun izleme verileri, tıklama verileri zaten depolandı bile. Çocuğunun eline telefon veren anne ve babalar, bu noktada sizi uyarıyorum. YouTube'dan bir şeyler izletiyorsanız eğer çocuğunuza, kesinlikle telefonunuzda YouTube Kids olsun. Aksi halde çocuğunuzun zihinsel gelişimini riske atarsınız, benden söylemesi. Uzmanlardan söylemesi. Bakın ben de uzmanların dediğini söylüyorum. Bir kız çocuğu babası olarak konuşuyorum özellikle. Velhasıl kelam arkadaşlar, elin adamları bizi bizden daha iyi tanıyor. İçimizi dışımızı biliyorlar. Dahası en yakınlarınızdan sakladığınız cinsel eğilimlerinizi bile biliyorlar. Benden söylemesi. Son olarak sosyal medya kuruluşları normalde ülke kanunlarına göre hareket ediyor. Ama ülkemizde maalesef bu kural işlemiyor. WhatsApp sözleşmesi mesela. Bize dayatılanla Avrupa Birliği ülkelerine sunulan aynı değil. Bakın, bize dayatılan dedim. Avrupa Birliği ülkelerine sunulan dedim. Yani adamlar bize dayatıyor, onlara sunuyor. Yani adamlar bizi pek de ciddiye almıyorlar. Almışlar zaten alacaklarını. Bakmayın atadıkları o temsilciliklere. Zaman gösterecek bazı şeyleri. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.